Selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Emre Kırcan. Bu videoda sizlerle birlikte Call of Duty'nin yeni bölümünü, yeni görevini yapacağız efendim. Görevlere devam ediyoruz. Hala çöllerdeyiz, Kuzey Afrika'dayız, Tojina'dayız. Çok güneşli bir gün, hafif bir rüzgar var. 600 adamımızla birlikte 44. tümen galiba bunlar. İlerlemeye devam ediyorlar Tojina'da. Tojina'daki son savaşımız olacak bu. 1100 saattir buradayız diyor. Okey. Şanslı şerefsizler. Şanslı. Adam biri vurulmuş. Diyor ki çok şanslı, hayatta kaldı. O diyor ki ne şansı diyor. Bacağı koptu herifin diyor. Bu Homewrecker'mış. Şu Dust Devil'mış. Bu tankla gitmiştik. Görev yapmıştık. Öndeki de Storm Crow'muş tankımızın ismi. Ops. O da gitti. Pusuya düştük. Ambush. Aa, orada birileri daha var. Çıkar kafayı, çıkar kafayı. Heh. Öyle çıkaracaksınız kafayı ki vuralım sizi.
By the telephone pole! Take out those Jerrys!
O ne lan? Nereye ateş ediyorsunuz oğlum? Ben görmüyorum adamları. Bu tarafa gitmeyeceğiz ama. Buralar kapalı. Buradan gidebiliriz ama. Değil mi? Ops.
German infantry! By the telephone pole! Dead ahead!
Boom. Ops. Patla. Güzel.
Disable the flak with your explosive! Look, I think they're using it as their forward observation point!
Çok sıkıntılı bir bölge.
Grenade, get out of there!
Buraya girmemiz iyi oldu bu şeye.
Up on the top floor! On the left! That's one less Jerry to worry about!
İğrenç bir şey, ağlama, bağırma sesi.
Cover me while I reload!
Şuradan gideceğiz galiba. Buraya sandalye mandalye de koymuşlar dinlenmek için. Buradan gitmeyeceğiz, hayır.
Let's move!
Hayır hayır, buradan gitmeyeceğiz. Nereden gideceğiz? Evet, oradan gideceğiz. Tamam abi, atlıyorum. Ops. Cırt yaptı. Bacağı kırdık. Geliyorlar.
Feuer öffnen!
Burası harbiden sokak çatışmalarının daha ciddi yaşandığı bir yer oldu.
Out! Open fire!
Oo! Şişko. Hayır. Hayır. Ölün lan.
Down! Cover me while I reload! Enemy troops! By the telephone pole! To the south! Let's go! Grenade! Get out of
Grenade var, dikkat et, dikkat et. Güzel. Uh-oh. Aa, bir dakika, arkamdan vuruyorlar beni. Aa, arkamızdan gelmiş, haberimiz yok. Bu kabul etmiyorum. Bu büyük bir hainlik.
Germans! By the telephone pole! Cut them down! Schmidt, follow me! Wie schmeckt dir das?
Çıkar kafayı.
Enemy down!
Buraya gidecek yer de yok. Öl lan. Öl. Öl.
Uh-oh.
Die, you dirty Jerry Rotter!
Oops.
Watch out, I'm throwing a grenade!
Ne oluyor lan? Nereden ateş ediyorlar bana? Oha. Yat. Abi. Oo, baby'li boy. Ne oluyor? Aa, ne atıyorlar lan bunlar? Abi bir tank var orada. Abi tank koymuşlar oyuna ya. Uf. Hep de onlarda oluyor tank. Bizde hiç Oy. Ha bu bizim tank. Güzel. Bu bizim tank. <laughs> Şimdi ayva yedin oğlum. İndir onu. Legolas indir onu. Jack. Jack of the Ripper. İndir o tankı. Var mı burada? Aha bir tane daha var. Çık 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 çık. Ya. Arkamızda biri var. Hop. Önümüzde de biri var. Ya bu bölümde niye böyle oluyor? Sağımızdan solumuzdan <laughs> bir adam geliyor. Aferin paşam. İndir onu. İnemiyorum. Sola gidelim. Hop. Ateş etme dur. Polonyalıyım ben.
Down!
<laughs> Çık çıkar kafayı. Nereye saklanıyorsun lan zibidi? Abi bunlar kalabalık. Ama ben onları yapacağımı biliyorum. Allah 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 Allah. <laughs> Ne oldu Jack? Niye durdun? Ne oldu, gelemiyor musunuz? Atla. Güzel.
Press those targets!
Ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Aa, habire geliyorlar değil mi? Sen öl. Sen öl. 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 Canım ya. Şunu alayım. Biraz kurşun toplayalım yerden. Güzel. Nay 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 nay. Abi öleceğim. Ona geçme. O MG42'ye geçme. MG42'ye. Ayıp ya. Bunu patlatabiliyor muyuz? Hayır, patlatamıyoruz. Ha, şunu öldürmemiz lazımmış. Tamam, burayı temizlemiş olduk. Lay lay la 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 lay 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 la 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 lay lay. Aa. Şeyin sokağın köşesine pusmuşlar. Grenade attı, gitme. Paşam gitme, öleceksin. Heh. Çok komik koşuyor. Hayır, bu bizim adam. Geliyorum. Geliyorum durmadan. Nay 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 nay. Bu böyle olmaz. İnmem lazım. Sniper yok bende. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Nerede bunlar? Sen kim ateş ediyorsun oğlum? Sen kim ateş ediyorsun? Çıkabiliyor muyuz oraya? Bekleyin lan. Güzel. Anne! Hepiniz niye buraya pustunuz lan? Bitirdik. Bu şerefsizleri hallettik. Daha var hala. Dur. Geliyorum. Geliyorum, sakının. Kara Murat geliyor. Allah'tan bana sıkmıyorlar ha. Geldim geldim.
Get some fire on those
Yat kalkma. Sen de yat lan kalkma.
No time to rest, lads. Let's secure the area. We got to be ready for
Bu bizim adam. Bitti galiba.
crowd infantry by the telephone pole. Come on!
Abi şunu bana ver. Ver onu bana.
We've got the bastards on the run! Don't let up!
Ya bizim tank. Tamam. Şurada kaçmaya çalışanlar görüyoruz. Onları da öldürelim.
Tell Rommel you've been beat by the boys of the 7th Armored!
Rommel'a söyleyin. Gömdük onu diyor.
We'll be waiting for you!
Seni bekliyoruz Jerry. Tabii küfürlü söylüyorlar da o kısımları söylemiyorum ben size. Ve sanırım çöl görevlerini bitirdik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle efendim.